Tempocu TV'den herkese selamlar, iyi akşamlar. 5 Ocak 2025 Çarşamba İstanbul ve Şanlıurfa yarışları var yarın için. İstanbul'da 9 koşulu bir program var. Çift altılı ganyan. Ben de sizlere İstanbul'da birinci altılı ganyan için tuttuğum isimlerle yardımcı olmaya çalışacağım. Grubumuzda yine ilk altılı ve ikinci altılı ganyan için oynanan kupon ve şablonu da yarın paylaşacağım. Grup ayın 10'una kadar üyelikler ücretsizdir. Gelmek isteyen arkadaşlar bana WhatsApp'tan ulaşıp kayıt yaptırabilirler. Antalya, akşam Antalya devam eden koşularda da 3'te 3 devam ediyoruz. İnşallah içeri alabiliriz Antalya'yı. Geçelim birinci altılı ganyanın ilk ayağı olan birinci koşuya yarın için. 1300 metre sentetik 4 yaşlı Araplar maiden koşu. İlk ayakta benim öncelik vereceğim isim 8 numaralı Jüpiterova olacak. Bu isim yarış hayatının ilk koşusunda kendinden daha tecrübeli isimlerle koştu. Koşuda da Görkem Özçelik safkanı çok üzmeden nefes açtırdı diyebilirim. Fotoya da gayet dinç ve rahat girdi. Bu kez bu koşuya verdiği 21 gün aradan sonra da çok daha iyi hazırlıklarla gelecek olan Jüpiteria benim ilk sıradan söylemek istediğim isim olacak. Sonrasında grubun tecrübeli ve pişkin ismi Ömer Faruk Özen'le uyum halinde gördüğüm ve Ömer Faruk Özen'in son idmanında kendisinin yaptırdığı, artık kazanma vaktinde geldiğini düşündüğüm 5 numaralı Gelin Tülü ve Adem Aslan'la beraber sentetik piste çıktığından beri kıpırdanmaları olan, yarın da iyi koşmasını beklediğim 2 numaralı Derin Demet benim önde gördüğüm 3 isim. Ben bu 3 ismin yetebileceğini düşünüyorum. Fakat rakip arayanlar inandıkları isimleri mutlaka ekleyebilirler. İlk ayak için benim size önereceğim isimler 8, 5 ve 2. İkinci koşu altılı ganyanların ikinci ayağı. 1400 metre sentetik 3 yaşlı İngilizler şartlı 3 koşu.
Bir numaralı Candyman'in Vedat Abiş'le kazanması normal sonuç olacaktır. Fakat ben çok rahat kazanacağını düşünmüyorum. Yarın yüksek AGF ile çıkabilir. Bu kadar yüksek AGF ile de yani ne kadar rahat kazanacak bilemiyorum. Ben rakipleri olduğunu düşünüyorum. Yarın tek bırakmayacağım. Tuttuğunuz isimleri mutlaka ekleyin. Benim rakip olarak gördüğüm ilk isim 7 numaralı Secret Man olacak. Bu safkan yarış hayatına Elazığ'da iyi yarışlar yaparak başladı. Daha sonra Ankara'ya geldi ve şartlı 2 kısa vade 8 koşularda boy gösterdi. Verdiği 3,5 ay aranın ardından Bursa'da bir koşu gördü ve nefes açtığını düşünüyorum Bursa'da gördüğü koşuda. Şimdi ilk defa sentetik piste çıkacak. Ankara'da dereceli işleri var Secret Man'in. İstanbul'a geliyor. Sentetiği çok iyi yapacağını düşünüyorum. Ve ben yarın ters bir koşu sergileyebileceği kanaatindeyim. Yarın AGF'de de Secret Man %5, %6'larda olabilir. Yeriniz varsa eklemenizi öneririm. Yine Candyman'in yanına da tuttuğunuz isimler varsa mutlaka ekleyin. Veya tek atmak istiyorsanız Candyman'e de tek atarsanız da diyecek lafım yok. Üçüncü koşu 1300 metre 4 yaşlı Araplar maiden koşu. Yarış hayatına ikincilikle başlarken 4 boy startta kalan, güzel aksiyonlarla da gelip potoda diri gördüğüm, Vedat Abiş'in de üst üste ikinci kez bineceği 7 numaralı Prenses benim birinci altılı genelinde en güvendiğim isim olacak. Ben yarın Prenses'ten çok kolay bir galibiyet bekliyorum. Net Bankom 3. ayakta Prenses. Dördüncü koşu 1500 metre sentetik 4 ve yukarı İngilizler şartlı 5 koşu. Ankara'dan mükemmel hazırlıklarla gelen, idman pistinde de diğer rakiplerinden daha hazır gördüğüm 10 numaralı My Little Girl ve 8 numaralı Chili Charlie mutlaka kuponlarda olmalı bence. Rakip noktasında 5 numaralı Rain Melody, 11 numaralı Win Her Love ve aradan dönecek olan 1 numaralı Horror koşuyu geçmemize yeterli olacaktır. Öncelikle 10 numara ve 8 numarayı mutlaka yazalım. Ben rakip noktasında 5 numaralı Rain Melody, 11 numaralı Win Her Love ve aradan dönen 1 numaralı Horror'u rakip olarak görüyorum 10 ve 8'e. 18, 5, 11 ve 1 dördüncü koşu için.
Beşinci koşu 2100 4 ve yukarı İngilizler handikap 15 koşu. Valla burası bence günün en zor koşusu. Birçok ismin kazanıra gireceği denk bir yarış olacağı benziyor. Ben burada bir isim vereceğim. Onu mutlaka yazalım. Geriye inandığınız, tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri muhakkak ekleyin. Son yarışını hiç ölçü almadığım, bu mesafeleri de iyi yapan, son 800 galobunda da adeta kumu kazıya kazıya gelen, çok hazır gördüğüm 5 numaralı Senkron mutlaka kuponlarda olsun. Dediğim gibi yanına kimi istiyorsanız yazabilirsiniz ama 5 numaralı Senkron'u yazmadan bence burayı geçmeyin derim. 6. koşu 1500 metre 3 yaşlı İngilizler kısa vade 6 koşu. Iron Power startla beraber liderliği alacağı Good Time Charlie ve Last Symphony'nin arkasında koşuyu sürate bindirebileceği bu koşuda Iron Power çok sıkıştırılmazsa bu koşuyu kazanabilir. Dikkat. Bence tek rakibi ve ciddi rakibi sonlarda sert gelecek olan düzlükle beraber öne giden isimlerin arkasından düzlükle beraber sonlarda etkili bir koşu yapmasını beklediğim gününde favorisi çıkacak olan 1 numaralı Fleximan olacak. Ben bu iki ismin buraya yeteceğini düşünüyorum. 1-3, 3-1 ben de ayrımsız şekilde kuponumda olacak yarın birinci altının son ayağında. Evet arkadaşlar, yarın videom olmayacak. Çünkü yarın akşam saat 11'de Tuna Işık TV'de olacağım. İzmir programı için değerlendirmelerimi Tuna Işık TV'de canlı yayında <clears throat> sizlerle paylaşacağım. Siz kıymetli takipçilerimin de beni deplasmanda yalnız bırakmamasını rica ediyorum. Tuna abi gerçi deplasman değil, sağ olsun ara ara beni davet ediyor. Ama ben de sizleri yarın akşam 11'de mutlaka Tuna Işık TV'ye bekliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bu benim için çok önemli. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bahtımız açık, şansımız bol olsun. Hoşça kalın, hoşça kal yarın.